Hepinize merhabalar çocuklar. Yine bir masal saatinde sizlerle birlikteyiz. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Masallar diyarına yola çıkalım. Kapımızı hep birlikte açalım. Açıl susam, açıl. Masallar diyarımızın kapısı açıldı. Sizinle bir ormanda şelalenin yanında oturalım ve başlayalım masalımızı dinlemeye. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zamanda, kalbur samanda, yıllar yıllar önce ormanda yaşayan yaşlı mı yaşlı bir aslan varmış. Bizim bu aslan yaşlandığından dolayı artık ormanda krallık yapamaz hale gelmiş, hüküm süremez hale gelmiş. Ve hatta çocuklar, bu aslan karnını doyurmak için kendisine bir lokma yemek bile bulamaz hale gelmiş. Aslan ormanda kendine yaptığı yuvasında otururken bir gün tilkiyi çağırmış huzuruna. Tilki kardeş demiş, bana yardım et. Ben yaşlandım. Karnım da pek acıkmış, canım da geyik eti ister. Bana geyik bulabilir misin? Ormana git, ilk bulduğun geyiği getir bana. Ben de şöyle bir ziyafet çekeyim demiş. Tilki, ben nasıl bulabilirim ki acaba sana geyik diye düşünürken, sen bulursun tilki kardeş demiş. Bizim tilki ormanın içerisine gitmiş, karşısına ilk çıkan tilkiye selam vermiş geyiğe. Selamun aleyküm geyik kardeş demiş. Bizim geyik de ve aleyküm selam. Bilirsin geyik kardeş, artık bizim aslan yaşlandı. Ormanın kralı haline gelemez, bizi koruyup kollayamaz. Bana dedi ki git geyiği bul, geyiği getir huzuruma. Onu artık ormanın kralı yapacağım. Ormandan sorumlu o olacak. Çünkü ben artık yaşlandım, yapamıyorum ben krallığımı. Geyik her ne kadar tilkinin bu söylediğine ikna olamasa da inanmıştır bizim tilkiye, koyulmuşlardır yola. Az gitmişlerdir, uz gitmişlerdir ve nihayet aslanın yuvasına gelmişlerdir. Tam geyik yuvadan içeri girecekken aslan tutamamış kendisini. Hop tilkinin üzerine atlayacakken bizim tilki kaçmış ufacık bir yaralanmayla. Aslan sinirlenmiş bu duruma. Hemen tilkiyi çağırmış huzuruna.
Çabuk demiş, git bana başka bir geyik bul getir. Bir şekilde geyiği kandır ve getir çünkü benim karnım çok aç. Tilki çaresiz bir şekilde tekrardan ormanın içine girer ve yine aynı geyikle karşılaşmıştır. Geyik kardeş, sen geçen gün yanlış anladın bizim aslanı. Bizim aslan seni görünce senin kulağına bir şeyler fısıldayacaktı. Sen de zannettin ki seni yiyecek. O yüzden korktun, kaçtın. Bizim aslan sana bir şey söylemek için senin kulağına eğilmiş, sana bir şey fısıldayacaktı. Haydi gel gidelim aslanın huzuruna da ne söyleyecekse söylesin. Sen de kurtul, ben de kurtulayım diye. Geyik bu kez de inanmıştır bizim tilkiye ve yine gitmişlerdir aslanın yuvasına. Aslan beklemiştir yuvadan içeriye girsin, ani bir hareket yapmayalım, geyik bu kez de kaçmasın diye. Yuvadan içeriye geyik girmiştir ve yaklaşmıştır aslana doğru. O sırada aslan bir hışımla kükremiştir, geyiği tutacakken geyik tekrardan kaçmayı başarmıştır. Ve kaçarken de bu kez artık akıllanmıştır. Her ne olursa olsun artık tilkiye inanmayacaktır. Bu durumda geyik eti yiyemeyen aslan o kadar sinirlenmiş ve öfkelenmiştir ki bütün sinirini tilkiden çıkarmıştır. Ve bizim tilki o günden sonra akıllanmıştır. Hem geyikle olan dostluğumu kestim hem de aslandan işitmediğim azarı işittim. Artık hiç kimsenin işine karışmayacağım, kimseyle de dostluğumu bozmayacağım demiştir. Ve o günden sonra ormanda o tilkiyi gören olmamıştır çocuklar. Bu masalın sonunda da gökten 3 tane elma düşmüştür. Elmanın bir tanesi bu Anadolu masalını ilk anlatandan bu yana herkese gelsin. Elmanın bir tanesi bu Anadolu masalını dinleyen siz güzel çocuklara gelsin. Ve elmanın bir tanesi de dostluğunu kaybetmeyen bütün herkese gelsin. Şimdi masallar diyarından çıkma vaktimiz geldi. Kapımızı hep birlikte kapatalım. Kapan susam, kapan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.